Hocam geçtiğimiz hafta Urfa'da mağlup olduk. Önümüzdeki hafta Somaspor'la kendi sahamızda oynayacağız. Önce Urfa maçının değerlendirmesini alalım. Ardından Soma maçı hazırlıkları.
Ya tabii şimdi biliyorsunuz biz ilk sene görüştüğümüzde dediğimiz zaman çok zorlu bir grup içinde bulunduğumuzu söyledik zaten. İyi takımlar olduğunu ve herkes herkesin yenebileceğini bir grupta olduğumuzu söyledim. Hakikaten de öyle oluyor. Bakıyorsun biz burada içeride puan alıyoruz, gidiyoruz deplasmanda kaybediyoruz. Arnavutköy buradan tesadüf bir puan alıyor, gidiyor. Şimdi Düzce'yi yeniyor. Yani bir çok değişken bir grup içinde bulunuyoruz ve Urfa maçında tabii maalesef bazı hakem kararlardan dolayı da kötü bir sonuç aldık. İyi oynadığımız bir oyunda tabii Urfa'nın seyirci baskısıyla ilk 15-20 dakika o baskıyı kırdıktan sonra 30. dakika, 34. dakikada bir gol yememiz tabii ki pozisyon aldığımız bir gol yedik. Yani herkes pozisyonu göre, topa göre pozisyon aldığı zaman da gol yedik. Ondan sonra ikinci yarı bir bireysel hata. Futbolda maalesef ve futbolun güzel yönü de aslında bu, maalesef dediğimize bakmayın. Hata oyunu. Biz de hata yapacağız. Oyuncular da hata yapacak. Kaleci de hata yapacak. Forvet de gol kaçıracak. Bu futbolun güzel yönü ama burada bir tek ricam bu. Son 3-4 haftadır bize yapan hakemlerdeki yanlış kararlar bizim hakikaten oyunumuzu etkiliyor. Bakıyorsun benim oyuncularıma sürekli bir faul yapılıyor. Sarı kart gösterilmiyor. Bizim bir temasta oyuncumuzu hemen sarı kartla cezalandırıyor ve oyundan fizik temasını azaltmaya yol açıyor bizim takımımız için. O yüzden diyorum yani burada hakemlerin biraz daha dikkatli. Yani burası Erzincanspor, burası da büyük bir camia. Yani ona göre kararlarını düzgün bir şekilde bize avantaj kullansın demiyoruz. Herkese eşit kullansın isteriz. Ama dediğim gibi son haftalarda maalesef özellikle Urfa maçında verilmemiş yine bir penaltımız var. Net söyleyebileceğimiz. İşte el pozisyonları var. El alıp bize sarı kart yemesi gibi gibi yani öyle defalarca pozisyon oldu. Tabii burada hakemleri bahane etmemek lazım. Biz iyi bir takımsak, iyi futbol oynamak istiyorsak hakemi de her zaman yenmeniz gerekiyor. Ama dediğim gibi yani nötral bir yönetmenlik iyi olur bizim için.
Evet, şimdi hocam baktığımızda Erzincanspor'la aynı seviyede olan Çorumspor bu hafta kendi sahasında yenildi. Biz deplasmanda yenildik ama lig uzun bir maraton. Önümüzdeki haftalar için ne diyeceksiniz?
10 tane, 15 tane takım var şampiyonluk isteyen. Normal hani hadi Bayburt, Mayburt onlar biraz zor toparlanır gibi duruyor. Ama tabii 10 tane takım neredeyse herkes şampiyon olmak istiyor. Ona göre kadro yaptı. Herkes kendi bütçesine göre şampiyonluk kadrosu yaptı. Bu şu anda 20, 27, 26 maç daha oynayacağız. Şimdi kupa da geliyor. Yani oyuncular yorulacak, kadro değişik olacak. Devre arası yeni transferler mutlaka puan durumuna göre Alıp alınmayacağını karar verilecek ama dediğim gibi yani şampiyonluk yarışı uzun, yani ilk birinci haftadan ben şampiyonum diye bağıran bir takım şampiyon olduğunu görmedim.
Peki bu hafta Soma ile oynayacağız kendi sahamızda. Mutlaka Soma Spor'da analiz etmişsinizdir. Maç için ne diyeceksin Soma maçı için?
Çok enteresan bir futbol takımı geliyor. Çok genç, dinamik, koşan, savaşan ve iyi puan topladılar hakikaten bu ligde. Tecrübesi olmayan ama oyun kurgularını genç oyuncuların üstüne kurup ve çok mücadele ederek, çok koşarak genç bir ekipler, tecrübesiz ama dediğim gibi tecrübelerini farklı bölümlerde kullanıyorlar. İyi bir takıma karşı oynayacağız ama mücadele etmeden zaten hiçbir maçı kazanamazsın. Yani biz buraya istersen Bal Ligi'nden maç çıkıp amatör takımdan bir tane takım çağırsan sen mücadele etmedikten sonra rakibin her türlü maçı kazanır yani.
Evet. Evet. Peki şimdi bu hafta, geçen hafta daha doğrusu işte 8500'e yakın taraftarımız gelmişti. Bu hafta da yine taraftarların organizasyon yaptıklarını duyduk. Taraftarlarımıza her zamanki gibi nasıl bir çağrınız olur?
Tabii görüyorsunuz seyirci olunca futbol ne kadar keyifli oluyor, heyecanlı oluyor. Yani futbol seyirciyle güzel. Şimdi Erzincan'ın bu kadar güzel bir stadı varken, yani güzel bir organizasyon olduktan sonra Erzincan'da başka en büyük meşgalesi futbol takımı olması lazım.
Evet.
Yani o yüzden dediğim gibi burası hem akşam maçı, insanlar eve gitmeden buradan çay kahve içtikten sonra buraya maça gelmeleri, ailece gelmeleri çok güzel. Mesela geçen hafta çoluk çocuk gördüğümüz zaman bizi mutlu ediyor.
Evet.
Biz Erzincanspor'u seven herkes desteklemek zorunda. Bu böyle bir şeydir yani. Futbol sevgi, şehir aşkı, bunlar hep önemli şeyler. O yüzden her zaman futbolda sabır çok önemli bir kere. Seyirci sabırlı olacak. Sezon diyecek ki o daha 20 maç var, 30 maç var. Ha son 6 maça kaldığın zaman o zaman stres başlar ama şimdiden sakin, sabırlı, takıma destek. Her zaman 90 dakika destek.
90 dakika destek. Şimdi Çorumspor'a baktığımızda 15 bin taraftar oynamış geçen hafta.
Urfa'da da oynadık işte, bayağı kalabalık.
Urfa'da 18 bin taraftar varmış. Taraftar baskısı gerçekten önemli değil mi?
Futbol hem bize bas hem oyunculuğu ateşliyor. Rakip oyuncuyu bozabiliyor. Seyircinin de kararlarını etkileyebiliyor. Zaman zaman hani aa falan ses geldiği zaman seyirci mesela maalesef o düdüğü kullanabiliyor o zaman, yani doğru veya yanlış onu bilemem ama tabii burada seyircisiz futbol zaten futbol değil. Biliyorsun işte pandeminin dolayısıyla 2 sene kimse stada gelmedi. Aa maça gidemiyoruz, maça gidiyoruz. Maçlar açın, maça gelen yok.
Başkanım, geride kalan haftalarda Erzincanspor önemli bir aşama kaydetti aslında. Liderliğe kadar hemen hemen yaklaştı. Arnavutköy maçından beraberlikle ayrıldık. Geçen hafta Urfa'da mağlup olduk ama uzun bir maraton lig ve seyirciye de keyif veren bir ortam oluştu aslına bakarsanız. Yeni statla da birlikte. Geride kalan haftaların kısa bir değerlendirmesini yapabilir misiniz?
Evet, öncelikle hoş geldiniz diyorum. Tabii lige bu sene iyi bir başlangıç yaptık. 8 haftada 14 puan topladık. Güzel bir oyun sergiliyoruz. İşte fiziki şartlarımızla birlikte tabii bu da oyunumuza yansıdı. İnşallah bundan sonra Daha güzel sonuçlar alacağız. Tabii son 3 haftadır bir düşüş yaşıyoruz ama inşallah Soma maçıyla da tekrar bir çıkışa yakalayıp devam edeceğiz yolumuza.
Evet. Hocam şimdi baktığımızda genellikle şöyle bir kanı var. Erzincanspor'un işte Anagold'un sponsorluğuyla birlikte çok daha iyi durumda olduğunu maddi olarak düşünen taraftar grubu var. Ama biz araştırıyoruz. Erzincanspor'dan en az 2-3 katı paralar harcayarak takım kuran takımlar da var bizim grubumuzda. Bu konuda ne diyeceksiniz?
Grubumuz bu sene için zorlu bir grup. Yani 9-10 tane takım ciddi bütçelerle lige katıldı. Tabii bizim bütçemiz de bunlardan geri kalmıyor. Biz de elimizden geleni fazlasıyla yaptık. Bu sene tabii bir iddiamız var. Bu iddiamızın peşinde koşuyoruz. İnşallah sonuca ulaşacağız. Yani para her zaman her şey değil.
Evet.
Bunu geçen yıllarda da biz yaşadık. Çok daha düşük bütçeli takımlarla çok daha iyi yerlerde de oynadık. Biraz daha birlik olduğu zaman, biz bunu hep söylüyoruz. Yani burada sadece para hiçbir şeyi çözmüyor. Tüm şehir birlik olduğu zaman başarı geliyor. Bunu da 3. ligden 2. lige çıkarken de aynı şeyleri yaşadık. Bu sene de o havayı biz görüyoruz, seziyoruz. İnşallah bu sene de bu birlik beraberliği hep birlikte sonuna kadar götürürsek sonuca da ulaşacağımıza inanıyorum.
Evet, Erzincanspor artık 8 bin kişiye, neredeyse 9-10 bin kişiye yaklaşan bir taraftar grubunu oynamaya başladı. Ama bununla birlikte mesela Çorumspor geçen hafta 15 bin taraftarı vardı. Urfa'nın 18 bin taraftarı vardı. Ama Erzincan'da özellikle bu stadın yapılmasıyla birlikte yeni bir hava geldi. İnsanlar eşlerini, çocuklarını maça getirmeye başladı. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Aynen şöyle, bizi en çok sevindiren yanı şu: bayan taraftarımız çoğaldı. İşte 18 yaş altı taraftarımız çoğaldı. Tabii bu kültür bu şekilde devam ederek daha da artacak. Biz buna inanıyoruz. Stadımız çok iyi. Bunu söylememize gerek yok her seferinde. Biz şu an en son maçımızı 8.000 kişi oynadık ama ben inanıyorum ki bundan sonraki maçlarımızda işte 12.500 kişilik stadımızın 12.500'de dolacak. Buna inanıyoruz.
Evet.
Bu hem takımın iyi gidişatıyla hem de halkımızın gösterdiği ilgiyle biz bu stadı dolduracağız inşallah. Dediğim gibi birlik beraberlikle hedefe ulaşacağımıza inandığımız için şehrimizde sağ olsun bu birlik beraberliği gösteriyor. Giderek de bu stadımızı sonuna kadar dolduracağız.
Yani bu birlik beraberlik olursa birincilik neden olmasın diyebilir miyiz?
Evet, neden olmasın? Çünkü biz fiziki şartlarımızı buna uygunlaştırdık. Yani yaklaşık 3-4 senedir işte stadımızla, antrenman sahalarımızla, tesisimizde, yani bugün bizim imkanlarımız çoğu birincilik kulüplerinde yok.
Evet.
O yüzden inşallah biz de oraları göreceğiz diye ümit ediyoruz.
Evet Erkan Bey, siz de büyük emekler veriyorsunuz bu takıma. Kendi mesainizden, gerekirse bazen ailenizden fedakarlık yapıyorsunuz. Takımın peşinden deplasmanlara gidiyorsunuz. Burada aynı şekilde. Sizin değerlendirmenizi alalım.
Başkanımın söylediklerine aynen katılıyorum. İnşallah hedef birincilik. Allah'ın izniyle bunu başaracağız.
Evet, Urfa'da mağlup olduk ama biraz önce hocamız söyledi, aslında güzel top oynadık dedi.
Çok teşekkür ediyorum.
Tabii bunlar olabilecek şeyler. Şimdi Çorum kendi sahasında yenildi bu hafta. Ya bunlar futbolun içinde olan şeyler. Taraftarımıza bu yüzden vereceğiniz bir mesaj var mı?
Taraftardan tam destek bekliyoruz. İnşallah.
Gelsinler, stadı doldursunlar değil mi?
Aynen inşallah.
Şunu söyleyelim. Biz mesela Urfa maçını kaybettik, evet, ama ezilerek kaybetmedik biz o maçı. Yani biz o maçı her an kazanabilirdik ki oynadığımız futbolda bunu gösteriyor. Ama talihsiz olaylar yaşadık. İşte bir kırmızı kart olayı yaşadık. Ondan dolayı puan kaybettik. Tabii puanlar kaybedilecek. Yani bütün maçları kazanmak gibi bir durum yok. Yani bu hiçbir yerde yok.
Futbolun içinde var çünkü bu.
Futbolun içinde bu var.
Yenilgi de var, beraberlik de var.
Yani ben şunu söylemek istiyorum. Bu takım hakikaten ümit verici bir takım. O yüzden tüm taraftarımız zaten gerekeni yapıyor. Daha çok, daha çok sahip çıkarsa inşallah sezon sonunda, dediğim gibi ben her zaman onu söylüyorum. Şu an için konuşmak çok erken. Sezon sonunda inşallah hep birlikte güleceğiz.
Statta idman var. Statta Erkan Koç idman var.